Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yükseklere doğru kasmaya devam edeceğiz. Şu an 2300 kupadayız ve sıralamamız da 49. İlk ellerin içindeyiz aslında, fena bir yerde değiliz ama daha yükseklere çıkmalıyız. Bugün bu desteği oynayacağım. Sürekli böyle sabit destelerle gitmeyelim. Olabildiğince farklı desteler oynamak istiyorum. Zaten sezonun başındayız. İlerleyen zamanlarda kendi destemize döneriz. Like atmayı unutmayın. Varsa hype puanınız kullanabilirsiniz. Hadi başlayalım. Evet, rakip bulduk, Hellcat. Eyvah eyvah. Valla destesine en anlam veremediğim oyuncu bu ya. Bir de yükseklere kasıyor. Cidden bu da zor bir şey aslında. Acaba diyorum destemizin saçmalığıyla kupa çıkma oranımız aynı orantılı mı? Çünkü bu adamın destesinde hem golem var hem de iksir golemi. Bir de iskelet kral, cehennem ejderi falan filan var. Şimdi soldan bir baskı yapalım. Arkasına muhtemelen cadı atacak. Eyvah eyvah. Şimdi bu atı güzel savuşturabilirsek bayağı karlı çıkarız. Bir yetenek basabilirim. O goblinler belki de orayı alabilir. Şimdi arkasına abi iksir golemi, aha çok iyi. Abi yıldırım basacağım burada. Cehennem ejderi ölmeyecek ama en kötü yetenek basarız. Evet, çok güzel oldu bu arada. Bence kazandık. Bir şey diyeyim mi? Harbiden kazanmış olabiliriz şu anda. Şu kadar temiz savunacağımı düşünmezdim. Yıldırımın olması bayağı avantaj sağladı. Bir de adam yani cehennem ejderiyle destekledi. İskelet ordusu atsa, tam o anda kral bölse falan filan derken bayağı güzel işler çıkartabilirdi. Yıldırım pozisyonu verirsen kaybedersin abi. Şöyle fırınla başlayalım. Ama bu adamı yenersek emoji atmayacağım bu sefer. Çünkü ben geldi bunu destesinden dolayı emoji atıyordum bu arada. Hiç daha önce bir şeyimiz yoktu ama şöyle bir deste kullanan kim görseniz herhalde siz de atarsınız. İksir golemi artı golem. Şöyle bir elektörü. Bir önceki maçta beni yendi. Normalde o da bana atıyordu ben onu attığım zaman. Doğal olarak. Bir önceki karşılaşmamızda ben köprüsü oynarken beni yendi ama emoji atmadı. Dedim bu adam adam galiba. Yani işin özü siz siz olun, kimseyi destesine göre yargılamayın. Onlar da birer insan falan diyormuşum, abartmayalım. İyi biri demek ki. Şimdi iskelet ordusu elinde yok. Aha. Abi o kralı alırız ya. Kötü bir kral attı. Buradan yine çevirme ihtimali var bu arada. İksir golemi çok tehlikeli bir kart. Özellikle bölündüğünde eyvah eyvah yani karşısında duramıyoruz. Şöyle hızlı bir baskı yapalım. İskelet ordusu yiyebiliriz. Tomruk. Yetenek de basacağım bu arada. Orayı alabilirsek alalım. Evet aldık. Ulan 3'e bile gideriz biz buradan. Şöyle hızlı bir şey atsam güçlü madenci çarpması falan yok ya. Cehennem ejderi atabilir belki. Atmaz herhalde ya. Çünkü o. Tabii şu an birazcık da çaresiz kaldığı için böyle bir şey yaptığını varsayıyorum. Hadi. Güzel iksir golemi attı ama yani koruya koruya cadıyı korudu. Eğer cehennem ejderini koruyabilseydi yanmıştık galiba.
Tamam, şöyle bir fırın. 15 saniye var zaten. 3 tacı deneyelim mi? Belki zaman yeter mi bilmiyorum ama şöyle bir darlayalım. Hadi lan çocuklar. 3 taç gelirse like attınız bu arada. Hadi oğlum. Oy, kolaydı. Kolaydı demeseydik ulan, toksikleştik yine ya. İnşallah izlemiyordur. 26 kupa fena değil. Evet, rakip bulduk Moon Kun. Eyvah eyvah. Valla bu adam bize antim bilmiyorum. Köstebek oynuyor ama ben bu desteği yandan aldım bu arada. Onun kastını görünce dedim ben de biniciyle bir deneyeyim bakalım. Bununla denk gelmişti sürekli derken abi sen böyle bir hamle yapıyorsan 1x'teyiz ve 4x ile 6x ile atıyorsun. Tamam. Yetenek basacağım hemen. İskeleti falan yok mu lan acaba? Oo, çok iyi. İskelet. Atmadı. Bayağı vururuz bu arada. Bayağı vururuz bu arada. Oy, çok iyi. 1500 ile başladık. Çok iyi. Normalde zor maç gibi duruyor çünkü yıldırımı denk getiremeyebiliyoruz topla kuleye. Yani bir tık sola attığında bir de binicinin önünde kart attığında dönüyor ya oraya. O taktiği yapıyorlar genelde. Bu adam bir de herkese snipe atarak kasıyordu normalde. Daha önceki videolarda söylemiştim. Bize bir ara kalp falan atıyordu. Berabere bırakmak istiyordu. Sonra ben bırakmayınca birazcık emoji atmayı kesti. Şöyle bir tomruk atalım. İyi vurdu. Oğlum adam nasıl bir köstebek attı lan öyle? Bak bak bak. Ben agresif oynayacağım şu anda çünkü kuleyi alırsam maç biter zaten. Savunmaktan vazgeçtim ve işe yaradı. Harika abi, çok iyi. Ya buradan bence çeviremez. İmkansız. Aa, ne oldu lan? O goblinler nasıl öldü? Tövbe bismillah. Fırın öldü. 2 saniye sonra öldüler. Yani zaten fırın öldüğü için şaşırdım. Nasıl oluyor da Alev Ruhu çıkmadan öldüler veya çıktı da ben mi görmedim? İyi oyundu diyor ama salar mı zannetmiyorum ya. Bence salmalı bu arada. Ben buradan maç vermem sana. Boş yere vakit kaybettirirsin bize. İyi tamam, sen bilirsin. Şöyle. Tomruğa ölüyorlar mı? Ölmediler. Ama o çok iyi. Alev ruhuna bak. Şöyle binici atalım. Sal be oğlum. Ne kendin uğraştır ne beni uğraştır. Gözünü seveyim. Hala devam ediyorsun. Bu arada evet, iskeleti yok. Bunun goblinleri var. Ulan ben bunu nasıl yeni fark ediyorum? Yani yeni fark etmedim de orada atmış mıydı ilk atakta acaba? Niye böyle bir şey yaptı? Şu an onu idrak etmeye çalışıyorum da. Galiba direkt iksiri yetmedi. Elinde vardı çünkü. Şöyle bir yıldırım. Güzel. Hemen bir tomruk. Oo, çok kötü bir yetenek. Tamam, şöyle tutalım. Güzel savunduk. 20 saniye var daha. Defans devam edelim. Salacak gibi değil çünkü bak 1700 canı kaldı zaten. 600 hasarı garanti. Şöyle bir şey yapıp Evet bıraktı. Çok şükür. Bari belli et de oğlum hızlıca bitirelim yani değil mi? Kupası da bizden yüksek bu arada. Bayağı kupa alacağız. Ben diyeyim 38, siz deyin 40. Ver 41'i gidelim buradan. Maşallah diyelim hadi. Yapıştır. 39. İyi ortası oldu. Evet ekibi bulduk. Birazcık kaydı geç açtım. Çünkü kaydı kapattığımı unutmuşum. Allah'tan kontrol ettim yani. Maç bulması bayağı uzun sürüyor. O yüzden kapatmıştım. Bayağı bekletiyor yani. Hafıza dolmasın boş yere. Adam kraliyet devci bu arada. Ben İyan'ın maç geçmişine bakarken kraliyet devini yendiğini gördüm. Yani kısacası o yendiyse biz de yeneceğiz abi. Ne farkımız var? Eksiğimiz yok, fazlamız var çok şükür. Şimdi şöyle fırınla başlayacağım da. Yetenek bastım, o goblinleri indirelim tertemiz. Bunda tomruk var bu arada. O yüzden şöyle o taktiksel. Şöyle atacağız mecbur ya. Yoksa hayalet sıkıntı yaratacak. Hatta yetenek de basabiliriz bu arada. Goblinler birazcık baskı yapsın. Biniciyle gitmek zorunda değiliz sonuçta. Şu an bir yetenek basabiliriz. Güzel. Tomruktan da kurtardık gibi derken fırın bir tane daha. Hadi be. Kraliyet devi hadi. Geldi bile ulan. İşte şom ağzım var. Şöyle bir tomruk. Adamın tomruğu çıkmıştı. O yüzden bunu bayağı rahat savunacağız. Tertemiz. Bir de hafiften böyle konuşurken zorlanıyorum. Fark etmişsinizdir sesim gidiyor gibi. Aa, burnum tıkalı değil aslında ama neden böyle oluyor bilmiyorum. Çok konuşmaktan mı oluyor acaba? Ulan adam çok güzel tahmin etti. Daha binici atmadık bu arada, fark ettiniz mi? Şimdi atsak mı diyeceğim de balıkçısı elindeyse çok rahat çeker. O yüzden bekleyelim. Yetenek basacağı garanti zaten. O yüzden şöyle bir 3 madenci. Tamam. Bir tane hain vurdu oradan. Şu an hasarda öndeyiz. Şöyle bir fırın. Alev topu net yiyeceğiz oraya ya. Aa, erken bir yetenek. Şöyle bir elektörü. Tamam, tertemiz. Soldan güzel gideceğiz. Oo, kötü bir tomruk. Oğlum goblinlerimi nasıl unutursun? Abi hala birinci atmadım. Biraz bekleyeceğim. Tamam şöyle. En doğru anda atacağız. Sakin olun. Panik yapmayın. Goblinler birazcık darlasın. Aa, şimdi yıldırım atabilirim buna. Vallahi avcıdan kurtulmak lazım. Yoksa sıkıntı. Hop bir de yetenek. Gel buraya. Şöyle binici atabilirim artık. Balıkçı çıktı ya. Tomruk. Vurdun oraya. İki tane diyecektim ama iyi tamam bir tane de olur. Çünkü avcı attı. Soldan da iyi vurmuşuz. Şöyle bir güçlü madenci. Şimdi kraliyet devi herhalde gelmez buradan sonra derken tersten geldi.
Şimdi ne yapacağız? Abi adım adım defans kuracağız birlikte. Hep beraberiz bu işte. Sizi de ortak ettim. Yenilirsek de beraber, yenersek de. Şimdi şöyle bir goblin. Abi. Şu an yetenek de baslan. Aha güzel. Tutturduk onu. Ama sıkıntı biraz. Balıkçı çekti. Eyvah eyvah. Vurmayacak gerçi. Tamam güzel. Güzel güzel. Bayağı iyi. Bir şekilde savunmayı başardık abi. Şimdi şöyle bir fırın ya da önden atsak daha iyi olur. Evet. Şöyle bir şey yapacağını bekliyordum zaten. Balıkçı gelirse eyvah. Ama güzel. Kötü bir tomruk. Şöyle ben de atacağım. Vurmasın. Hadi abi buradan atak da çıkabilir var ya. Tomruğu çıkarttı. Çok güzel. Fena bir yetenek. Kuleye de vurduk. Sen de zıpla. Hadi be. Aha goblin. Eyvah. Şöyle binici artı yetenek basacağım. Aha balıkçıya bak. Enayi balıkçısı. Çok güzel avcının kafası karıştı diyecektim ama vuramadık abi ya. Nasıl vuramadık ya? Hadi fırın. Oy. Güzel güzel. 2000'e kadar düşürdük. Oğlum neler oldu orada? Bir anda heyecanlandım. Şöyle bir güçlü madenci. Tamam, defansı bir daha kuracağız. Şöyle. Şimdi sağlı sollu gelecek ya, tehlikeli abi. Alev topu da var bunda. Eğer avcı atarsa oraya, o yetenek basamayacağım şu anda çünkü ikincisini attım. Şöyle bir tomruk. Ulan iyi bir şey mi yaptık diyecektim ama şöyle güçlü madenci. Çok tehlikeli, çok tehlikeli. Güzel, tomruğu erken attı. Abi oraya top lazım. Çok vuruyorsun. Ulan topu da yanlış attık gittik. Sakin. Hasarda hala öndeyiz ama. Sağdan da vuruyoruz. Hadi fırın. Yıldırım var elinde. Ulan vurmadı. Abi çok iyi. Var ya yani şu kadar yakın bitti. Adama helal olsun. Ama biz de batırdık ya. Sonunda defans çok kötü yaptım. Ben zaten hep böyle sonlarda satıyorum. O güçlü madencileri ayarlayamadım. Kraliyet devi çok vurdu. 34 kupa aldık. Evet, rakibimizi bulduk. Alva. Aha bu adam golemci. Ve golemle çok absürt şeyler kullanıyor genelde yan kartlar olarak. Yani ben en garip bunda ne görmüştüm? Şok birliği alıyor. Cehennem ejderi alıyor. Gerçi cehennem ejderi görülüyor da. Abi şok birliği, top arabası. Bunlar artık kullanılmayan şeyler golemde. Ama bu adamda baksana buz ruhu var. Goblin var. Abi golem mi oynuyorsun acaba cidden? Belki değiştirmiştir. Şöyle bir deneme yapalım. Baksana cellat var. Demek ki farklı bir deste. Şimdi eyvah kasırgası da çıktı. Balon falan olabilir mi acaba? Veya o da mı binici? Şöyle bir top atalım. Yetenek de basabilir bir yandan. Şöyle bir elektroru attım. Ama basmadı, helal olsun. Şimdi demek ki farklı bir şey oynuyor bak. Ben binici oynasaydım her türlü basardım. Balon mu acaba? O zaman da fırını güzel korumam gerekir. Çünkü tek hava kartımız var. Şöyle bir fırınla başlayalım.
Biniciyi tekrar atmak. Abi Valkür var ya. Galiba Viper destesi. Alev mi? Oğlum. <laughs> Mantık çökerttin. Mantık. Bu ne? Anlayamadım hala. Varil de var. <laughs> Ne oynuyorsun? Bir şey anlamadım. Vallahi şu an aklıma en mantıklı şeyler binici veya balon. Ama biraz fazla sanki defansif kaldı. Eğer bunları oynuyorsan da bir binici atardın yani veya bir balon denerdin fırın çıktığında. Değil mi? Yanlış mı düşünüyorum? Ki alev topu da var. O da bir garip. Bence var ya bu adam yine bir golem aldı buraya ya. Ama yani Cellat Valkür <laughs> golemle tutar mı bilmiyorum. Güzel yetenek bu arada. Valkür bayağı iyi oyaladık. Evet, neredeyse dokunamadık 2x'e kadar ama ana kuleye bayağı vurduk. Ana kulenin canı sol ve sağdan daha az kaldı. Biraz daha çekerse oraya farklı şeyler yaşanabilir yani. Şimdi fırın önden baskı yapacak. Eğer cellatı atarsa direkt yıldırım atacağım abi. Aynen öyle. Hiç beklemeye gerek yok. Tamam, cellat gitti. Şimdi çok fazla küçük kartı var. Golemi neyle destekleyecek diyecektim ama abi yuh ya. Tamam yani evet özgün olmak iyidir ama bu şekilde <laughs> olmak iyi midir? Vallahi bilemiyorum. Adam birinci destesi yapar gibi golem destesi yapmış. Ki fena da değil bu arada, bence desteği güzel götürüyor şu anda. Biz vuramadık çünkü. Şimdi birinci de atamıyorum. Sağı da kilitledi biraz. O cellat sıkıntılı ya. Şöyle bir top. Abi varille destekliyor adam. Adam golemi Valkür artı varille destekliyor. Skandal. Orada bu arada çaktırmadan buzurunu tekledik varille, gördünüz mü? Tomrukla pardon. Şöyle bir goblin atalım. Tamam, yıldırım basacağım abi. Yapacak bir şey yok. Sol tarafı bayağı indirdik bu arada. Soldan akar gideriz. Ölme lan fırın ama maalesef. Aha. Hadi be. Ulan iyi çekiyorsun da bak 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 bir tane daha. Oy 2700 kaldı lan. Oğlum bak ana kuleni alırım, dikkat et. Ben uyardım. Çünkü onun verdiği hasara bakın, bir de bizim verdiğimiz hasara bakın. 3 bile gidilebilir şu anda. <laughs> Yıldırım atacağım oraya. Vallahi adamın desi o kadar mantıksız ki bizim hamlelerde de bile etki etmeye başladı. Biz de şu an garip hamleler yapmaya başladık. Şöyle bir tomruk.
Abi o evet bunu bekliyordum zaten de eyvah. Kulede patlayacak. Patladı. Ulan bir golem patlaması bile çok vurur. Aha çok güzel tomruk. Şöyle gel. İkinci alev geldi. Hasar da öne geçti adam. Ulan biz böyle sağ tarafı falan alamayız. İnşallah ana kuleye çekersin de şöyle bir yıldırım. Yok abi çeker mi? Çekmez. <laughs> Yıldırıma döneceğiz. Başka çare kalmadı. 30 saniyemiz var. Onun desesi bizden hızlı ama bir ihtimal var abi. Şöyle binici ya da atmayalım ya. Tamam savunalım. Yıldırım. Buradan golem vurmaması lazım. Oo eyvah. Oradan kuleye vuramaz değil mi? Vuramaz ya. Ulan sırf böyle şey yaparak benim yıldırım atmamı engelliyor şu anda. Bir tane daha yıldırım. Ya vezir olacağız ya rezil olacağız. Oğlum aleve bitmiyor herhalde. Alevle kasırgaya yetmiyor bence. Kuleye dokunamasın. Çok güzel. Lan oğlum kazandık işte bu be. Sağ sol almam, direkt 3 taç atarım. Adımı böyle yenerim. <laughs> Çok iyiyiz be. Bir de bunu dünya ilk 10'da yapıyoruz lan. 31 kupa aldık. Bakalım şu an kaçıncıyız? En son 20'nin içindeydim. Bu arada burada da bitirelim artık. Bence yani tam böyle kapanışa yakışır bir maç oldu. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sıramıza bakalım. 11. Abi daha ne olsun. Bence gayet güzel kastık. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Ben çok keyif aldım. Yerelde de birinciymişiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.